Milliyetçi Hareket'in istiklal için birlik, istikbal için dirlik ve milli kucaklaşma sloganlarıyla Milliyetçi Hareket Partisi Kırklareli Merkez İlçe Toyu'na hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlarım, ateşle imtihandan geçen Türkiye'yi bugün yaşadığı bunalımlardan çıkartacak yegane siyasi güç, ruhu ve benliği Türkiye sevdası ateşiyle yanan Milliyetçi Hareket'tir. Bu ruh ve benlik, bu çelikten irade ve bu inançlı kadrolar işte bugün buradadır ve bu milli görev için ayağa kalkmıştır. Türk milletinin yegane ümidi olan Milliyetçi Hareket ve Cumhur İttifakı'nın yürüyüşünde son dönemece girilmiştir. Gerçek manada yol arkadaşlarının gönül seferberliği ve aziz milletimizin desteğiyle bu kutlu hedefe mutlaka ulaşılacaktır. Bugün idrak etmekte olduğumuz siyasi gelişmeler bize gösteriyor ki Milliyetçi Hareket Partisi atmış olduğu her adım önce vatanım ve bayrağım, sonra partim ve ben desturuna uygun olarak atılmıştır. Bugün dış güçlere ve mihraklara karşı bu dik duruşu sağlayan yegane unsur Milliyetçi Hareket Partisi ve onun kadrolarıdır. Tüm dünyaya kafa tutacak gücü bularak bugün Ayasofya açıldıysa bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin dik duruşu ve desteğiyle sağlanmıştır. Akdeniz, Karadeniz tekrar bir Türk gölüne döndüyse, buralarda doğalgaz ve petrol aramaları yapılıyorsa bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin büyük desteği ve liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'in dik duruşu sayesindedir. Tarihi bir görev ve sorumlulukla karşı karşıya bulunan ülkücü irade, bugün Milliyetçi Hareket Partisi Kırklareli Merkez İlçe Toyu'yla Türkiye'yi Cumhuriyetimizin 100. yılında yıl dönümü olan 2023 yılında taşıyacak siyasi vizyonu ortaya koyacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak ülkemizin yol haritasını ve kadrolarını belirleyecek, biz de bu misyon ve vizyon içinde Kırklareli Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Teşkilatı olarak yerimizi alacağız. Bu uğurda yanımızda olan ve otağımıza katılan tüm dava arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyor. Burada kaybedenin olmadığı, kazanansa sadece Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Türkiye Devleti olduğunu gururla hatırlatırım. Oy veren vermeyen tüm ülküdaşlarıma canı gönülden teşekkür eder, muhabbetle kucaklarım. Ülkücü ahlaka yakışır bir demokratik olgunluk içinde geçeceğine emin olduğum Kırklareli Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Toyumuz, Türkiye'miz, ilimiz ve hareketimiz için hayırlı olması temennisiyle çok teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene.